Herkese merhabalar. Bugün Sarımsaklı'dayız. 2+1 yüksek giriş dairemizi tanıtacağım. Dairemiz çepeçevre balkonlarla, kapalı balkonlarla çevrili. O yüzden toplam kullanım alanı bu balkonlarla birlikte 80 metrekareyi buluyor. Buyurun beraber gelelim. Burası giriş alanı. Böyle bir depolama koymuşlar buraya. Vestiyer. Burası birinci odamız. Şu an tabii burada elektrik olmadığı için ve içeriye alınan balkonların da panjurları kapalı olduğu için biraz karanlık görünebilir ama aslında oldukça ferah bir ev. Odanın ölçüsü de bence yeterli. Bu diğer odamız, ikinci odamız. Bu arada klimalarımız mevcut. Burada hemen balkondan ışık aldığı için ferah bir atmosferi var. Burası banyo bölümü. Banyo için ve bence zemin için ufak bir tadilatla burası oldukça şık bir hale gelebilir. Salon bölümümüz. Burada da bir klimamız var. Açık mutfaklı bir plan. Bu alan da evi çevreleyen L balkondan biri.
Buraya bir bahçeye çıkış yapmışlar.
Yani buraya bir, evet, bahçeye çıkış var. Aslında burası keyifli bir alan. Yani masa buraya atılabilir, yemek masası. Burada daha keyifli olabilir. Hani içeride salonda yer kaybetmek açısından.
Komple pimapenle kapanmış.
Evet.
Hem sıcak hem soğuk yalıtımı yapılmış gibi diyebiliriz. Yani çok sorun yaşamayız.
Yani hem aslında evet sorun yaşanmaz. Yerden kazanılır. Yani çok fazla buraya yemek masası vesaire koymaya gerek yok. Hem de bir kış bahçesi gibi olunabilir.
Evet. Bu duvarlardan acaba kolon olmayan var mıdır? Şunlardan atıyorum odayı katıp büyütebilir miyiz? Şunu kapatalım mesela, odayı büyütelim.
Perde olabilir. Bunlar perde olabilir. O yüzden
Aynen, ihtimal halinde olmayabilir.
pek önermiyorum. Ama ne olabilir? Belki şöyle bir şey olabilir. Şu alan kırılarak burası dahil edilebilir.
Hmm.
Birazcık daha büyür.
Odalar biraz büyütülse daha tatlı bir şey olur.
Evet evet. Aynen. Yani şu pencereler aşağıya kadar inebilir.
Ya müthiş bir kullanım alanı var birazcık şey ama.
Hı hı. Ama genel olarak hem arka tarafa bakıyor olması sakin olmasını sağlıyor.
İyi. Evet evet. Çok keyifli.
Aydınlık, yeşilliğe bakıyor. Ayrıca denize çok yakın. 300 metrede plajdasınız.
Yüksek giriş.
Yüksek giriş, evet.
Yaşlar için de uygun.
Herhangi bir nem, rutubet vesaire hiçbir şey görmedim ben. O yüzden gayet güzel bence. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum.